Sigara içmek sağlığımıza büyük zararlar verir. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ama sigarayı bırakınca ne olur? Sigara içmeye devam ettiğinizde bedeninizde neler olduğunu zaten biliyorsunuz. Peki ya bıraktıktan sonra neler değişir? İşte bugün sigarayı bıraktıktan sonra vücudumuzda meydana gelen o harika değişiklikleri keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sadece yirmi dakika geçti. Sigarayı içmeyi bıraktıktan sadece yirmi dakika sonra vücudunuzda fark edemeyeceğiniz ama çok önemli bir değişiklik başlar. Kalp atış hızınız ve kan basıncınız düşer. Yani kalbiniz biraz daha rahatlar. Vücudunuz sigaranın olumsuz etkilerinden yavaş yavaş kurtulmaya başlar. sekiz saat sonra kandaki karbon monoksit seviyesi düşer ve oksijen seviyesi yükselmeye başlar. Bu vücudunuzun daha verimli çalışmaya başlaması demektir. Artık çok daha iyi nefes alabilirsiniz. Birinci günün sonunda sigaranın en zararlı maddelerinden biri olan nikotin vücudunuzdan hızla atılmaya başlar. Bağımlılık düzeyiniz büyük bir oranda kaybolmuş demektir. kırk sekizinci saatin sonunda vücudunuzda daha büyük bir değişim meydana gelir. Nikotin tamamen temizlenir ve en güzel haber, tat ve koku alma duyularınız iyileşmeye başlar. Yiyeceklerin tadını daha iyi alacak, çevrenizdeki kokuları daha net hissedebileceksiniz. Ayrıca sinir uçlarınız yeniden büyümeye başlar ve duyularınız daha keskin hale gelir. iki ila on ikinci hafta arasında akciğerlerde çok önemli bir iyileşme görülür. Akciğerleriniz daha verimli çalışır. Nefes almak daha kolay hale gelir. Kan dolaşımınız hızlanır ve egzersiz yaparken kendinizi daha iyi hissedersiniz. Yavaş yavaş sigara içmenin getirdiği hasarları onarmaya başladınız bile. üç ila dokuz ay arasında akciğerlerdeki kirli maddeler temizlenir. Öksürük ve balgam azalır. Artık daha rahat nefes alabilir, spor yaparken kendinizi daha dinç hissedebilirsiniz. Akciğerleriniz sigara içmeye devam edenlerin akciğerine göre artık çok daha sağlıklı olmaya başlar. Sadece bir yıl içinde koroner kalp hastalığı riskiniz sigara içen birinin yarısı kadar olur. Sigarayı bıraktığınızda kalbinize gerçekten bir iyilik yapmış olursunuz. Kalp sağlığınız düzelmeye başlar.
beş yıl geçti. Beyin ve akciğer fonksiyonlarınız artık tamamıyla normale dönmenin ötesinde, beyin ve akciğer kanseri riskiniz de büyük ölçüde düştü. Ayrıca felç geçirme riski de azalmaya başladı. Bedeniniz sigara içmeye devam edenlere göre artık çok daha sağlam ve sağlıklı bir halde. on yıl. on yıl sonra akciğer kanseri riski sigara içenlere göre daha düşük bir halde. Ağız, boğaz ve pankreas kanseri gibi sigara ile ilişkili hastalıkların riski de önemli bir ölçüde azaldı. Artık çok daha sağlıklı bir geleceğe doğru adım atıyorsunuz. Ve on beş yıl sonra kalp hastalığı riski hiç sigara içmeyen bir insanla aynı seviyeye gelir. Bedeniniz tüm o yıllarda sigara içmenin zararlarını tam anlamıyla iyileştirdi. Sonunda sigara bırakmanın ödülünü tam anlamıyla almış oldunuz. Sigarayı bırakmanın fiziksel yararları kadar psikolojik faydaları da var. Sigara içmeyi bırakmanın psikolojik faydaları da oldukça büyüktür. İlk başta zorlanabilirsiniz. Ancak zamanla kendinizi daha özgür hissedeceksiniz. Sigara içmek çoğu zaman stresle baş etme veya alışkanlık haline gelir. Ancak onu bıraktığınızda stresle başa çıkma yöntemlerinizi de yeniden keşfedersiniz. Kendi öz gücünüzü ve iradenizi görmek sizin özgüveninizi arttırır. Ayrıca sigara içmek bir nevi bağımlılıktır ve bu bağımlılıkla başa çıkmak psikolojik olarak büyük bir başarıdır. Kendinizi daha sağlıklı, güçlü ve özgür hissetmeye başlarsınız. Kendinize olan saygınız artar ve yaşam kaliteniz oldukça yükselir. Sigara içenlerin sigara içmeyenlere göre anksiyete ve depresyon gibi psikolojik rahatsızlıkları yaşama oranı oldukça yüksek. Bunun nedeni nikotinin geçici bir rahatlama hissi yaratması. Ancak uzun vadede anksiyete ve depresyonu tetikleyebilir. Sigara içmeyi bırakan kişiler başlangıçta nikotin yoksunluğu ve stres ile karşılaşsalar da uzun vadede sinir sistemlerinin dengeye gelmesiyle birlikte anksiyete ve depresyon düzeylerinde gözle görülür bir derecede azalma gözlemlenir. Nikotin bağımlılığı nedeniyle yaşanan duygu dalgalanmaları sigara bırakıldığı zaman düzelir. Bu da daha sakin, daha dengeli ve daha huzurlu bir zihin hali yaratır.
Sigara içenlerin sigara içmedikleri zamanlarda genellikle daha stresli hissettikleri bilinir. Nikotin başlangıçta rahatlama sağlar. Fakat bu durum geçici olup sigara içilmediğinde stres ve gerilim haline döner. Sigara içmeyi bırakan kişiler başlangıçta bu tür duygusal dalgalanmalara tabi olabilir. Ancak zamanla nikotin bağımlılığı ortadan kalktıkça bireyler daha sağlıklı stres yönetim stratejileri geliştirmeye başlar. Sigara içmek yerine yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak, derin nefes almak gibi yöntemler insanların stresle başa çıkmalarını sağlar. Bu da psikolojik olarak daha istikrarlı bir duygu durumuna yol açar. Son olarak sigara içmeyi bırakmak kişisel gelişim ve hedeflere ulaşma konusunda büyük bir motivasyon kaynağı olabilir. Sigara içmeyi bırakma süreci kişiye büyük bir psikolojik tatmin sağlar. İnsanlar bu süreçte hem fiziksel hem de psikolojik olarak bir büyük değişim yaşarlar. Kişisel hedeflere ulaşmak için engellerin üstesinden gelmek, bireylerin daha büyük başarılara ulaşmalarını sağlayan bir psikolojik güç kazandırır. Bu güç yalnızca sigarayı bırakmakla sınırlı kalmaz. Kişilerin diğer yaşam hedeflerine yönelik daha kararlı ve azimli olmalarına yardımcı olur. Sonuç olarak sigara içmeyi bırakmanın psikolojik faydaları anlık rahatlamalardan çok daha fazlasını sunar. Bağımlılıkla mücadele etmek, özgüven artışı, depresyon ve anksiyete riskinde azalma, daha iyi stres yönetimi, kişisel gelişim gibi önemli psikolojik kazanımlar sağlarsınız. Bu süreç bireyin zihinsel sağlığını iyileştirir ve duygusal dengeyi güçlendirir. Sigarayı bırakmak sadece fiziksel sağlık için değil, zihinsel ve duygusal sağlık için de çok büyük bir adımdır.